Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem müminler, 11 ayın sultanı Ramazan ayına kavuştuk. Bundan dolayı Rabbimize sonsuz kereler hamdü senalar olsun ve sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e de salatu selam olsun. Ramazan ayı rahmet ayı, mağfiret ayı, ateşten, cehennem azabından kurtulma ayı. Bu ayı en güzel şekilde değerlendirebilmeyi Rabbim hepimize lütfeylesin. <clears throat> Ramazan boyunca bu ayla ilgili, oruç ibadetiyle ilgili, diğer ibadetlerimizle ilgili <clears throat> konuşacağız, sohbetler edeceğiz. Pazartesi günleri biliyorsunuz <clears throat> İslam tarihi üzerinde sohbet ediyoruz, duruyoruz. Ve İbn Hişam'ın <clears throat> siretini işliyoruz. Bugün Hudeybiye'den bahsetmek istiyorum. Hudeybiye Barış Antlaşması diye bir İslam tarihinde, siyerde böyle bir bölüm var. Nedir diyecek olursanız, hicretten 6 yıl sonra sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yaklaşık 1400 kişilik ashabıyla birlikte <clears throat> umre yapmak üzere, Kabe'yi tavaf etmek üzere yola çıkıyorlar. Ancak Mekkeli müşrikler ashabın başta Peygamberimiz olmak üzere hiçbirine Mekke'ye giriş izni vermiyorlar ve neticede bir barış imzalanıyor. İşte İslam tarihinde buna Hudeybiye Barış Antlaşması denilir. <clears throat> Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Bir rüya görüyor. Ve bu gördüğü rüyada da emniyetli bir şekilde güven içerisinde Kabe-i Muazzama'yı tavaf ettiğini görüyor. Bunu da ashabına anlatıyor. Ashabı da buna çok seviniyor. Bu hadiseyi bize Yüce Kitabımız Kur'an şöyle haber veriyor. Estağfirullah. لَقَدْ صَدَقَ اللّٰهُ رَسُولَهُ الرُّؤْيَا بِالْحَقِّ لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ اِنْ شَاءَ اللّٰهُ آمِنِينَ مُحَلِّقِينَ رُؤُوسَكُمْ وَمُقَصِّرِينَ لَا تَخَافُونَ. Burada Rabbimiz Allah Celle Celaluhu <clears throat> şundan bahsediyor. لَقَدْ صَدَقَ اللّٰهُ رَسُولَهُ الرُّؤْيَا بِالْحَقِّ. Allah Resulüne gerçeğe uygun rüyasında doğruyu bildirmiştir. Allah'ın Resulünün gördüğü rüya gerçeğe uygun bir rüya. Doğruyu, doğru olanı Rabbimiz Peygamberimize rüyasında bildirmiştir. Neydi bu? لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ اِنْ شَاءَ اللّٰهُ آمِنِينَ مُحَلِّقِينَ رُؤُوسَكُمْ وَمُقَصِّرِينَ لَا تَخَافُونَ. Allah izin verirse diyor, hiçbir şeyden korkmaksızın umrenizi yaptıktan sonra ya saçlarınızı kısaltarak veya kısmen kestirerek güven duygusu içinde Mescid-i Haram'a muhakkak gireceksiniz. لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامِ. Mescid-i Haram'a gireceksiniz diyor. Ve devamında da <clears throat> فَعَلِمَ مَا لَمْ تَعْلَمُوا فَجَعَلَ مِنْ دُونِ ذَٰلِكَ فَتْحًا غَرِيبًا. Allah sizin bilmediğinizi bilmektedir ve bundan başka hemen gerçekleşecek bir fethi de takdir buyurmuştur. Ayet böyle muhterem kardeşlerim. <clears throat> Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz <clears throat> bu rüyadan sonra Kabe'yi ziyaret etmek isteyenlerin hazırlanmasını duyurdu. Haydin bakalım dedi. Hazırlanın, <clears throat> isteyenlerle Kabe'yi ziyarete gideceğiz dedi. <clears throat> Hatta İslam'ı kabul etmeyen kabilelere bile gelin siz de gelin diye sevgili Peygamberimiz teklifte bulundu. Ve 13 Mart 628 tarihinde böyle bir ayda değerli müminler, <clears throat> sevgili Peygamberimiz 1400 kişiyle Medine-i Münevvere'den Mekke-i Mükerreme'ye hareket ettiler. 450 kilometrelik yol biliyorsunuz. Ve Mekke-i Mükerreme'nin şöyle bir yaklaşık 20-25 kilometre uzağında Hudeybiye denilen bir köy ya da bir mevkinin olduğu yerde oraya geldiklerinde devesi çöktü. Deve gitmedi. Sahabi efendilerimiz <clears throat> Allah Resulü'nün devesi çöktü dediler. Allah Resulü dedi ki hayır, benim devemin böyle bir alışkanlığı yoktur. Çökmez. Çok demeden çökmez. Onu, devemi, fili, ashabı fil var ya, o fili Mekke'ye sokmayan güç, kudret, yani Allah benim devemi de Mekke'ye sokmuyor dedi. İzin vermiyor dedi. Deve oraya çöktü. Hadi inin bakalım dedi. Ama ashab dediler ki Allah Resulüne, <clears throat> Ya Resulallah, burada su yok. Bu Hudeybiye denilen yerde konaklayacak olursak susuz kalırız. <clears throat> Ama Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Efendimiz <clears throat> ok torbasından, yanında taşıdığı ok torbasından bir ok çıkardı. Bera bin Azib isminde bir sahabiye verdi. Ona dedi ki al bu oku o susuz kuyulardan birinin içine sapla dedi. Ve Bera bin Azib de oku aldı, kuyuya indi, sapladı ve kuyudan su fışkırmaya, su coşkulu bir şekilde akmaya başladı. Hem de fazlasıyla. İnsanlar da, ashab da o kuyunun etrafına develerini çöktürdüler, konaklamaya başladılar. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Ömer'e dedi ki ya Ömer, Mekke'ye git, Bizim geleceğimizi söyle, savaş için gelmedik. Kabe'yi tavaf edeceğiz, umre için geldik dedi. Hazreti Ömer dedi ki ya Resulallah, beni pek sevmezler, beni öldürür onlar. Ama Osman'ı gönderirseniz Osman'a saygıları var, ona bir şey yapmazlar dedi. Bunun üzerine Allah Resulü Hazreti Osman'ı gönderdi. Git bakalım dedi. Hazreti Osman Mekke'ye gitti, müşriklerle görüştü ve kendilerine Allah Resulü'nün 1400 kişiyle Hudeybiye'de beklediğini ve izin verirseniz gelip umrelerini yapacaklarını bildirdi. Osman'a dediler ki ya Osman, Kabe orada. Tavaf edeceksen git tavafını sen yap. Ne yapacaksan ama Muhammed'e ve arkadaşlarına müsaade etmeyiz dediler. Hazreti Osman dedi ki ben kendim için gelmedim ki. Allah Resulü tavaf etmezse, Kabe'yi ziyaret etmezse, arkadaşları, sahabiler de etmezlerse ben asla dedi tavaf etmem. Hazreti Osman'ı 3 gün tuttular orada. Bırakmadılar. Hatta öldürüldü şaiası yayıldı. Osman öldürüldü diye. Sevgili Peygamberimiz ashabını topladı. Rıdvan beyatı denilir. Kur'an'da da şecere-i Rıdvan diye geçer. Rıdvan ağacı. Ağacın altında ashabıyla bir araya geldi. Şayet Osman öldürüldüyse son kişi kalıncaya kadar var mısınız, bana beyat ediyor musunuz savaşmaya dedi. Hepsi birden varız ya Resulallah dediler ve Allah Resulüne beyat ettiler. Buna da Rıdvan beyatı denilir. Ölümüne hepsi sahabinin Allah Resulü'nün elini sıktılar. Savaşmaya hazırız ey Allah'ın Resulü dediler. Ama Osman'ın öldürülmediği açığa çıktı. Bir müddet sonra Hazreti Osman geldi. Ya Resulallah, kabul etmiyorlar dedi. Sizi Mekke'ye kabul etmiyorlar. Biraz sonra Mekkeli müşrikler bir elçi <coughs> gönderdiler. <clears throat> Gönderdikleri <clears throat> elçinin adı Süheyl bin Amr. Git dediler.
Allah Resulü ile görüş, yani Muhammed'le görüş. Onlar Resulullah demiyorlar tabi. Git Muhammed'le görüş, bir anlaşma yapın bakalım. Netice ne olacak? Ama değerli kardeşlerim, ben hadiseyi size aktarmazdan önce deminki bahsettiğim beyat var ya, Rıdvan beyatı, <clears throat> onunla ilgili inen ayeti sizinle paylaşmak istiyorum. Estağfirullah. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâh. Sana ey Habibim, sana yeminle bağlılık sözü verenler var ya, gerçekten onlar bu sözü Allah'a vermiş oluyorlar. Uzat ey Allah'ın Resulü elini, söz veriyoruz sana, kanımızın son damlasına kadar savaşacağız diyenler var ya, onlar bu sözü Allah'a veriyorlar. <clears throat> Ve yedullahi fevga eydihim. Allah'ın eli onların elinin üzerindedir. Onlar sana ellerini uzattılar ama o uzanan el Allah'ın elidir. Allah'ın eli yok. Bunu biliyoruz. Allah'ın gücü, Allah'ın kuvveti, Allah'ın rahmeti onların üzerindedir. Femen nekese fe innemâ yenküsü alâ nefsih. Bu sebeple diyor Rabbimiz, kim Allah'a verdiği ahdi, sözü bozarsa ancak kendi aleyhine bozmuş olur. Ala nefsi ve men evfâ bima ahede aleyhullâhe feseyu'tihi ecran azîmâ. Ve devamında Allah'a verdiği sözün gereğini yerine getirene ise, sözünde durana ise Allah yakında büyük ödül verecektir. Böyle bir ayeti indirdi. Kur'an-ı Kerim evrenseldir. Bu ayet o gün indi ama bugün de geçerlidir. Söz veren Müslüman sözünü tutmak zorundadır. Borcunu vaktinde ödeyecek. Ne söz verdiyse o sözü yerine getirecek. İşte Sözünü tutmayan aleyhinde iş yapmış olur. Kendi aleyhinedir o dedi Rabbimiz. Ama her kim de sözünü tutarsa, sözünden dönmezse Allah yakında ona büyük ödül verecektir. Sözünü tutanlar mükafatını alır. Tutmayanlar da cezasıyla baş başa kalır. Ve değerli kardeşlerim, Yüce Allah Resulullah'a biat edenlere, onlardan razı olduğunu, onlardan memnun olduğunu bakın nasıl haber veriyor. Estağfirullah. لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ. Allah andolsun ki Allah razı oldu müminlerden. O müminlerden razı oldu. İz yübâyi'ûneke. Hani onlar sana biat ediyorlardı ya, elini sıkıyorlardı ya. Nerede? Tahte şecerati. Ağacın altında. O ağacın altında senin elini sıkanlardan, sana söz verenlerden Allah razı oldu. فَعَلِمَ مَا ف۪ي قُلُوبِهِمْ. Ve Allah onların kalplerinde olanları bildi, bilir, bilmiş. فَاَنْزَلَ السَّك۪ينَةَ عَلَيْهِمْ. Onlara böyle bir güven duygusu vermiş, indirmiş ve اَثَابَهُمْ فَتْحًا غَرِيبًا ve onlara pek yakın bir fetihle bir müjde, fetih müjdesi de vermiştir. Görüyor musunuz? Allah Resulüne beyat etmenin karşılığında, verdikleri o sözü tutmanın karşılığında Allah onlardan razı oldu, memnun oldu ve buna karşılık da onlara bir fetih müjdesi verdi. Evet, Hudeybiye barışının arkasından da fetih gelecektir. Ayet şöyle devam ediyor. Ve meganime kesiraten. Birçok ganimet elde edeceklerinin haberini verdi. Üzülmeyin siz dedi. Evet, Mekke'ye giremediniz. Kabe'yi tavaf edemediniz. Umrenizi yapamadınız ama Allah size bir fetih verecek bunun karşılığında ve birçok ganimetle de sizi mükafatlandıracak. Çok ganimetler elde edeceksiniz. يَأْخُذُونَهَا, onu alacaksınız. Ve kânallâhu azîzen hakîmâ. Allah üstündür, endişe etmeyin. İnananlara Allah yardım eder. O hikmet sahibidir.
İşte değerli kardeşlerim, Hudeybiye mevkiinde bu ağacın altında yapılan o sözleşmeye Bi'atür Rıdvan, Rıdvan beyatı, biatı denilir İslam tarihinde. O ağaca da, altında sözleştikleri ağaca da Şeceretür Rıdvan, Rıdvan ağacı adı verilir. <clears throat> Tabi Süheyl bin Amr dedim. Müşriklerin gönderdikleri elçi niçin gönderdiler? Baktılar ki Allah Resulü kararlı. Baktılar ki Allah Resulüne her biri teker teker ölümüne söz verdiler. Savaşmaya hazırız dediler. Müşrikler çekindi, korktular. En iyisi gidip anlaşalım dediler. Onun için Süheyl'i gönderdiler. Amr'ın oğlu Süheyl'i Peygamberimizle anlaşmak üzere. Peygamberimiz Süheyl'i görünce sevindi. İyi dedi, işimiz kolay. Arapçada Süheyl kolay demek, sehil, kolaylık demek. Adamın adı bu olunca iyi, işimiz kolaylaştı dedi. Ve Süheyl bin Amr sevgili Peygamberimizin yanına geldi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali'yi çağırdı. Gel ya Ali dedi. Yaz bakalım. Anlaşma yapılıyor. Yaz bakalım. Bismillahirrahmanirrahim dedi. Süheyl hayır dedi. O nedir o Bismillahirrahmanirrahim? Bismikallahümme diyeceksin dedi. Peygamberimiz hay hay o da olur dedi. Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla demektir. Bismikallahümme de Ya Rabbi senin adınla başlıyorum demektir. İyi, bunu kabul etti. Sonra Peygamberimiz dedi ki, Allah'ın Resulü Muhammed'le Amr'ın oğlu Süheyl arasındaki yapılan sözleşmedir. Süheyl hayır dedi. Hayır. Senin Allah'ın Resulü olduğunu kabul etseydik bu sıkıntıları çeker miydik? Ne yazayım? Abdullah'ın oğlu Muhammed'le Amr'ın oğlu Süheyl arasında yazacaksın dedi. Peki dedi. Yaz ya Ali.
Ama Hazreti Ömer dayanamadı. Kılıcını çekti. Ne demek bu dedi ya. Böyle şey mi olur? Ya Resulallah, sen Allah'ın Resulü değil misin dedi. Evet ya Ömer, Allah'ın Resulüyüm dedi. Bizler Müslüman değil miyiz? Evet, sizler Müslümansınız ya Ömer. Bunlar müşrik değil mi? Evet ya Ömer, bunlar müşrikler. Peki niye bu kadar taviz veriyorsun ey Allah'ın Resulü? Dedi Ömer Allah Resulüne. Allah Resulü, ya Ömer sakin ol. Sabret ya Ömer. Ben Allah'ın Resulüyüm. Siz de Müslümanlarsınız, müminlersiniz. Bunlar da müşrik. Allah biliyor, ben de biliyorum. Sabırlı ol ya Ömer dedi. <clears throat> Efendim, 4 madde var. 1. Müşriklerle Müslümanlar 10 sene savaşmayacaklar. 2. Bu sene Müslümanlar Kabe'yi ziyaret edemeyecekler. Yani ta Medine'den Mekke'ye kadar gelen 1400 kişi Peygamberimizle birlikte doğup büyüdükleri şehre Mekke'ye giremeyecekler. Ne kadar zor değil mi? Bir peygamber için, ashabı için ne kadar zor. Maddelerden biri bu. 2, 3, müşriklerden birisi şayet Müslümanlara sığınırsa hemen geri iade edilecek. Ama Müslümanlardan birisi Mekke'ye sığınırsa iade edilmeyecek. Ve dördüncü madde değerli müminler, <clears throat> Arap kabileleri istedikleri tarafla anlaşma yapmakta serbest olacaklar. Bu dört madde yazıldığı an daha imza atılmamıştı ki Ebu Cendel isminde birisi ayaklarında zincirle bağlanmış çıktı geldi. Kim biliyor musunuz bu? Süheyl'in oğlu. Sözleşme yapan, Peygamberimizle sözleşme yapan Süheyl bin Amr'ın Müslüman olan oğlu. Müslüman oldu diye babası bu Süheyl hapsetmiş. Ayaklarına da zincir vurmuş ama bir fırsatını bulmuş. Ebu Cendel kaçmış ve ayağında zincirleri sürüye sürüye geliyor. Ben geldim. <clears throat> Ben geldim ey Allah'ın Resulü, beni koruyun diyor. Süheyl diyor ki ya Muhammed, bak sözleşme yaptık. Bizden birisi size sığındı mı iade edeceksiniz. Hadi bakalım dedi. Allah Resulü dedi ki ey Süheyl, daha imzalamadık. Bu Ebu Cendel için geçerli olmasın. Hayır dedi. Bu benim oğlum. Bu benim oğlum isyan etti bana. Müslüman oldu. Bak sözleşmeyi de yaptık. İmzalamam dedi. Oğlumu bana teslim etmezseniz imzalamam dedi. Allah Resulü dedi ki ya benim hatırım için dedi bırak Ebu Cendel'i. Hayır dedi. Bırakmam. Ve ister istemez bütün Müslümanların gözyaşları arasında Ebu Cendel babasına teslim edildi. Herkes ağlıyor. Zor bir şey. Teslim edildi. Allah Resulü bari eziyet etme dedi. Hiç olmazsa eziyet etme. Ama Süheyl oğlu Ebu Cendel'i alır almaz itelemeye, kakalamaya, vurmaya başladı. Hazreti Ömer koştu. Ebu Cendel üzülme dedi. Bu müşriklerin kanı beş para etmez. Rahat ol dedi. Acaba babasına bir şey yapar mı? Kızar da babasını öldürmeye kalkar mı gibi düşünceye kapıldı ama tabi babası neticede Ebu Cendel babasının zulmü, işkencesi arasında yoluna Mekke'ye doğru devam etti. Biraz daha var konum. Ezan okunduğu için burada keseceğim. Önümüzdeki pazartesi inşallah kaldığım yerden devam edeceğim. Şu kadarını söyleyeyim. Mekke'nin fethinde Süheyl de Müslüman oldu. Evet. Değerli kardeşlerim, <clears throat> Ramazan ayındayız. Tabii oruçtan, haçtan, zekattan, diğer ibadetlerden bahsedeceğiz. Ama İslam'ın bugünlere nasıl geldiğini de unutmayalım.
Ebu Cendellerin zincirlerle neler çektiğini unutmayalım. Niçin zincirliydi? Oruç tuttuğu için, namaz kıldığı için, Kur'an okuduğu için zincirliydi. Niye hapsedilmişti? Bundan dolayı. Mekke'ye giremediler. Her birinin evi var orada. Allah Resulü'nün de ashabında Mekke'ye giremediler, kabul etmediler. Düşünebiliyor musunuz? Bir peygamber için ne kadar zor bir hadisedir. Mekke'ye, Kabe'ye girememek ne kadar zor. Kabul edilmemek ne kadar zor değil mi? İslam böyle yıllardan, böyle çağlardan, böyle zaman dilimlerinden geçerek geldi bugünlere. Gel de oruç tutma sen şimdi. Gel de namaz kılma şimdi. Gel de zekat verme, diğer ibadetleri yapma. Sormazlar mı? Bu kadar rahatlığın içerisinde derdin neydi de İslam'a, Müslümanlara sahip çıkmadın demezler mi? Derler. Rabbim Ebu Cendellerin şuuruna sahip olabilmeyi bizlere de lütfeylesin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmmeh ve salatil kaimeh آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة العالية. إلهي وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. آمين آمين يا مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. El Fatiha.